Ben İsyankar yirmi altı.
Arabesk rap'in kralı.
Arjantin Records.
Eskişehir toprakları.
Burası Eskişehir.
Hadi ses ver baba.
Bir gece ansızın uyanıyorum ben. Paket paket sigaralar yakıyorum. Hani tutardın ya bir başka elden, ben her gün sardım her günüm duman. Hayatın ibaretse bir folyodan, nefsine bak bilmiyor yol yordam. Sanırsam ayıktın bendeki tarzı,
Aleme bir başkan lazımdı. Bu kalbi baştan çıkardın hep ben yek duygular. Yeganemdin hani. E yani ne bekliyordun elin oğlundan, ben gibi sevebilecek mi de mi?
Dilime bir demi dolanmış değil mi? Güneş söndü ben öldüm bak deminden. Bilmiyorum yine yazıyorum, hoşuna mı zoruna mı gider?
Bunu da bilmiyorum. Sen katlettin duyguları. Güvenmekti sevdanın kuralı. Üstünden mevsimler geçmiş. Mazi demiş mazi demiş gönlüm.
Bak bugün de bu yanar da patlar, yanar döner bu kalbe aldırma. Aldırma gönlüm sen aldırma.
Boyun eğmedik bir Allah kuluna. Beni geçtim de mahallendeki sokaklardan da mı utanmayacaksın?
Geriye bir tek anılar kaldı.
Sen hiç iyi anılmayacaksın kadın.
Ben bugün de kırmızı gözler, bir bilsen bu gözlerim neler gizler. Başka bir şeyle karıştırma, söz vermek vermeye benzemiyor. Hadi cigaramı yak, gözlere bak çıkmaz sokak, beni bırakıp da git. Ben çok gördüm sen gibi yollarda, gördün herkes kendi yolunda. Nefsime yenildiğim dakikalar sen düşüyorsun bu garip aklıma. Kalbime söz geçiremediğim anlarda sen geliyorsun bu garip aklıma. Gül gibi kokardı tenin. Kabul etmelisin, sen benimdin. Elin değil benimdin. Merak etme artık ben de eminim benim değilsin. Saçların yok, gözlerin yok. Güvendiğim dağlar nerede? Önüme gelenler nerede? Kim nerede bunu bilmiyorum da. Tek bildiğim sen yanımda değilsin. Sen yanımda değilsin. Benden selamlar olsun. Hadi baba, Yasin Yıldız ve Mustafa Okbay için. Hadi.